Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tavuklu karnabahar yemeği tarifini yapacağız. Öncelikle karnabaharlarımızı 5 dakika kadar haşlayalım ve süzelim suyunu. Ardından tenceremize bir miktar sıvı yağ alalım ve doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim ve bir güzel kavuralım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra kuşbaşı doğramış olduğumuz tavuklarımızı ilave edelim ve tavuklarımızın rengi dönene kadar bir güzel kavuralım. Evet, tavuklarımız piştikten sonra 3 yemek kaşığı dolusu menemen sosu ilave ediyorum. Kış mevsiminde olduğumuz için domates ve biber kullanmıyorum. Ardından 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave edelim ve bir güzel kavuralım. Ve daha sonra küp küp doğramış olduğumuz patatesleri de ilave edelim ve tekrar kavuralım. Bu aşamada karnabaharlarımız haşlandı. Karnabaharlarımızı küçük parçalar haline getirelim ve yemeğimize ilave edelim. Karıştırmıyorum ki karnabaharlarım ezilip dağılmasın. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Çok fazla karıştırmadan gördüğünüz gibi. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ve kapağını kapatıp yarım saat kısık ateşte güzelce pişirelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, yemeğimiz pişti. 15-20 dakika kadar dinlendirin ve ondan sonra servis yapın. Çok lezzetli bir yemek. Karnabaharı bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun.